Sare'nin Sevinci. Sare sabahın ilk ışıkları ile gözlerini açtığında her zaman olduğu gibi mutfakta kahvaltı hazırlayan annesinin "Haydi çocuklar, kahvaltı hazır" sesiyle ablasının "Aman anne 5 dakika daha" diyen nazlı sesini duyacağını sandı. Bu sabah her zamankinden biraz farklıydı. Ne annesinin ne de ablasının sesi yoktu. Ayrıca mutfaktan hiçbir tıkırtı da gelmiyordu. Yatağından doğrulup uykulu gözlerle yavaş yavaş mutfağa doğru yürüdü. Ne kaynayan çayın fokurtusundan ne de çay bardaklarının şıkırtısından eser yoktu. Bizimkiler uyanamadı diye düşündü. Duvardaki saate baktı. Neredeyse annesinin evden çıkma saati geliyordu. Banyoya yöneldi, çabucak elini yüzünü yıkadı. Anne diye seslenirken dış kapının anahtarla açıldığını fark etti. Gelen babasıydı. "Kalktın mı kızım?" diyen babasına "Yo, yatıyorum" diye espri yapacak oldu. Babasının çok neşeli olmadığını anlayınca vazgeçti. "Annemler nerede?" diye sordu. Yusuf Bey kızına korkmaması gerektiğini, gece teyzesini doğum için hastaneye götürdüklerini, annesinin ve ablasının da orada olduklarını anlatıp servisi kaçırırsan seni okula ben bırakırım, merak etme, hazırlan kızım diyerek odasına geçti. Sare duydukları karşısında biraz şaşırdı. Olanları çözmeye çalışıyordu. Teyzesinin doğumuna daha 1-2 ay vardı. Ailenin heyecanı bu yüzdendi. Sare de biraz heyecanlanmış, babasına ben de hastaneye gitmek istiyorum dediğinde çocukları almazlar cevabını alacağını biliyordu. Nitekim öyle de oldu. Babasının biraz telaşlı olarak "Haydi kızım, hiç olmazsa bir bardak süt iç" diyerek uzattığı sütü zorlanarak içmeye çalıştı. Masadaki kurabiyelere ise hiç uzanmadı. Yusuf Bey kızının okuluna geldiklerinde öperek uğurladı onu ve akşama alacağını belirtti. Sare tatlı düşünceler içerisinde girdi okulun kapısından. Müdür beyin günaydın tatlı kızım deyişini az kalsın duymayacaktı. O kafasındaki sorulara cevap bulmaya çalışıyordu. Zamanı gelmeden doğum olur muydu? Teyzesinin ve bebeğin sağlığı nasıldı? Ablası akşam yine sen küçüksün diyerek onu kızdıracak mıydı? Sare ablasının en çok bu huyuna sinir oluyordu. Tamam, Seda ondan 8 yaş büyüktü. Liseye gidiyordu ama o da çocuk sayılırdı. Sare bir anda teyzesinin durumunu unutmuş, ablası ile olan didişmelerine takılmıştı. Sare bir iki samimi arkadaşı hariç sabah yaşadıklarını kimseyle paylaşmadı. O gün derslerdeki durgunluğunu soranları kısa cevaplarla geçiştirdi. Okul çıkışında babasının 15-20 dakika gecikmesinin sebebinin trafik olduğunu sandı. Ancak babası geldiğinde gerçeğin öyle olmadığını anladı. Doğacak kuzeninin adını Beyza koyacaklarını biliyor ve onun gelişini özlemle bekliyordu.
Babasına Beyza doğdu mu diye sorduğunda Yusuf Bey inşallah diye kısa cevap verdi. Sare babasının huyunu biliyordu. Üst üste sorular sorulmasına kızıyordu. Bu nedenle susup babasının kendiliğinden anlatmasını bekledi. Babasının anlattığına göre doktorlar yaşanan sağlık problemlerini çözmüşler ve teyzesini ameliyata almışlardı. Sare bir an önce teyzesini görmeyi arzu ediyor, küçük Beyza'yı ise çok merak ediyordu. Baba kız hastane otoparkına girerken gelen telefonla mutlu haberi aldılar. Beyza dünyaya gözlerini açmış, kuvöze alınmış, teyzesi de odasına geçmişti. Sare teyzesinin odasının kapısına kadar kuvözün nasıl bir şey olabileceğini hayal etti. Teyzesini odasında yorgun bir halde gördüğünde koşarak sarılmak istedi. Annesi Sare'ye engel olunca küçük kız neye uğradığını şaşırdı. Ona sarılmamasını teyzesi mi istemişti? Sare'nin fazlaca üzüldüğünü gören Yeşim Hanım kızını biraz sakinleştirmek ve bazı şeyleri anlatmak için "Gel sana Beyza'yı göstereyim" dediğinde Sare çok mutlu oldu. Sebebini anlamadığı bir şekilde teyzesine yaklaşması engellenmişti. Şimdi hiç olmazsa kuzenini görecek, ona sarılacaktı. Kapısında yeni doğan ünitesi yazan bir odanın önündeydiler. Sare annesinin oda dışından içerideki birçok beşikten birini işaret ederek "Bak Beyza" dediğinde çok şaşırdı. Üstleri şeffaf bir kapakla örtülü olan beşiklerde yatan çocuklar birbirlerine o kadar benziyorlardı ki. Sare içeri girip Beyza'yı yakından göremeyeceğini, onu sevip öpemeyeceğini anlamış, bu arzusunu hastane çıkışına saklamıştı. 2 gün sonra okul çıkışında Sare oldukça heyecanlıydı. Teyzesinin ve Beyza'nın o gün hastaneden çıkacaklarını bildiğinden eve erkenden varmayı her zamankinden daha çok arzuluyordu. Servisten indiğinde ablasının kapıda onu beklediğini fark etti. Çantasını eve bırakıp birlikte bir sokak arkada oturan teyzesine gitmek üzere yürümeye başladılar. Seda yolda Sare'ye bebeğin çok tatlı olduğunu anlattıkça Sare'nin heyecanı daha da arttı. Teyzesine vardıklarında kapıyı açan annesi ona bebeğe nasıl davranması gerektiğini çabucak özetlese de Sare hiçbir şey duymadı. Önce teyzesine sarıldı, hayırlı olsun ve geçmiş olsun dileklerini iletti. Sonra Beyza'yı dikkatlice verdiler kucağına ama ilave ettiler. Öpme sakın. Neden diye sorduğunda aldığı cevap çok mantıklı geldi Sare'ye. Henüz bağışıklık sistemi güçlenmemiş bebeklerin çevreden mikrop kapması daha kolay. Bu durumda iyileşmeleri de daha zor olurmuş. Bu konu kendi ailesinde hep konuşulan bir konuydu. İyi insanlar kendilerinden önce başkalarını düşünürler, bencil olmazlar. Bu duygular içerisinde yavaşça annesinin kollarına bıraktı Beyza'yı. Bu telaşede Orhan eniştesinin gelişini hiç fark etmedi. Orhan Bey eşine sarıldıktan sonra kızı Beyza'yı aldı kucağına. Tam öpecekti ki Sare'nin tatlı sesiyle irkildi. Sare hem gülüyor hem de Orhan eniştesine akıl veriyordu. Sakın öpme. Kokla kokla. Bebekler sadece koklanır.
Oradakiler hep beraber gülüşürken Orhan Bey, ne yapalım, Beyza büyüyene dek seni öpüp mıncıklamaya devam edeceğiz diyerek Sare'yi bağrına bastı.